Mahalle maçlarının, bölge maçlarının yoğun yapıldığı, teyzelerimizin, annelerimizin, bacılarımızın maç izlemek için gittiği futbol şehrinin adıdır Trabzon. Trabzon, Trabzon'da idman ocağı, idman gücü kültürüyle başlayan ve daha sonra ilçe ve beldelerin takımlarıyla futbol beşiği olmaya aday kentin adıdır Trabzon. Hikayeyi anlatabilir miyim? Gençler, size anlatıyorum. Yıl bin dokuz yüz kırk altı. Ahmet adında bir genç köyün çok şirin, naif kızıyla ilkokula başlar. Ortaokulda okurlar, birbirlerine aşık olurlar. Genelde aşklar böyle başlar. Samimi başlar, dürüstçe başlar. El değmeye bile kıyamazsın eline ki günaha bulaşırım diye. İşte aşkın adı burada ortaya çıkıyor. on sekiz yaşına gelirler, Ahmet kızı istemeye gider. Babalar, aileler giderler ama ne yazık ki kızın tarafı der ki kusura bakmayın, biz sizi çok seviyoruz ama kız veremeyiz. Bizim hemşin kültürüyle, e, olmayan, bu bağdan olmayan kişiye kız veremeyiz. Üç kere istemeye giderler. Kızı vermezler. Mevsimlerden kış, Hemşin'de iki metre kar vardır. En sonunda kız Ahmet'e haber gönderir. Ahmet, beni kaçıracaksan kaçır, kaçırmayacaksan beni verecekler. Ha burada hemşinli bir uşağa. Ahmet allem eder, kallem eder. Dışarıda lapa lapa kar yağmaktadır. Tamam der, bir gün sonra akşam hazırlan, kaçıracağım. Ama der, nereye kaçalım? Rize'ye kaçsak bulurlar, Trabzon'a kaçsak yakalarlar, İstanbul'a gitsek jandarma bulur. Nereye kaçalım der. Ayşe, nereye kaçalım? Ahmet'im der, İstersen der, ha bu dönemde al beni kaçır, yayla evine gidelim. Yayla dediğim yerde üç bin metrede yerde iki buçuk metre ile altı metre arasında kar var. Der ki biz yaylaya kaçalım. Onlar bizi ararlar, on on beş gün sonra onların sinirleri geçer. Ondan sonra gelir ellerini öper, barışırız. Tamam mı? Tamam. Bir gün sonra Ahmet Ayşe'yi kaçırır. Herkes Rize'ye, Trabzon'a beklerken onlar dağdan yukarıya vururlar. Yerde iki ila altı metre kar var. Ve iki binden sonra bu bölgede orman diye bir şey kalmaz. Ve rüzgar yüz kırk ila yüz seksen kilometre hızla eser çıplak arazide. Mezaraya, yaylaya gelirler. Yayla evlerinden eser yoktur ortada. altı metre kar var. O hissiyatla, ezberle evinin bacasının olduğu yeri kazır Ahmet, bacayı açar, bacadan içeriye girerler.
Yanlarına aldıkları kuru ekmekler, peksimetler ve atıştırmalık on beş yirmi günlük gıda. Onlar yayla evine girmiştir, ateşi yakmışlardır. Lakin Hemşin'de kıyamet kopmaktadır. Kız tarafı kıyamet koparıyor, erkek tarafı hakeza. Rize'ye yoklar, Trabzon'a yoklar, İstanbul'a yoklar. En sonunda bu iş adli vakalık olur hocam. Jandarma olaya el kor. E bunlar neredeler derken kızın annesi der ki, ya der, bir bakalım belki yaylaya, mezaraya gitmişlerdir. Bir orası geldi bakmadığımız. Jandarma önde, köylü ahalisi arkada. Barış, bir ay üzerine yaylaya çıkarlar. Yine her taraf kapalıdır. Ama asker açarak kapıdan direkt açarlar. Kapıyı içeri doğru bırakırlar. Karşıda iki tane genç. Biri yerde uzanmakta, diğeri sedirde. Jandarma hemen yanaşır, nabız arar. İkisi de vefat etmiştir. Jandarma başçavuş erzaklarına bakar, yemeklik her şeyleri vardır. E bunlar nasıl olur, neden ölsünler diye düşünür. O arada duvara, duvara bakar Eyüp Hocam. Duvarda bir yazı. Aynen şu yazar. Ben bu hikayeyi anlatırken aslında arkadan Karadeniz fon müziği geliyor. O duygusallık daha yoğun oluyor bir edebiyat öğretmeni olarak. Aynen Onur, aynen şu yazar duvarda. Bizi ne Hemşin kültürü ne Lazların kültürü. Bizi sadece ama sadece bu dağın rüzgarının sesi öldürdü diye bir duvar yazısı görürler. Bu iki tane gencin mezarı yaylaya gömülür. O yaylanın adı bugün Hazindak diye geçer. Lazca'da yumuşak G yoktur. Türkçe'de Hazin Dağı'dır. Ve benim buraya gelen yayla turlarımda anlattığımda bu bölgede kaldık mı muhakkak sabah altıda servis araçlarıyla Hazin Dağı'na, o aşıkların mezarına çıkarız. Belediye Başkanı'nın maçın analizini yapmak için kendisini burada indiriyoruz. Kendisini alkışlarla uğurluyoruz.
Onur Hoca hakkını helal et. Sardırma kimseyi.
Evet hocam, maçı alın gelin diyor. Başka bir şey istemiyorum.
Şey, belediye. Belediye başkanı veriyor. Dayan. Orada Adidas terliğim var. Versene beyaz. Girişte.
Karşıya atayım onları da.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütenmez son ocak o
Yaz gel. Top kale. Kale. Hangi kale? Bu kaleyi aldım, buraya hücum. Top baştan başlıyorsun. Başla. Başla. Bir resim alacaklar abi. Gelin.
Aferin Ödemiş. Aferin oğlum, hadi aslanlar, hadi bakalım. Hadi. Aferin, hadi.
Trabzonspor üç neydi var? Trabzonspor nokta T büyük nokta altmış bir. Trabzonspor T büyük.
Evet abi, sizi almak istiyorum. Yeni gelsin.
Er Erdoğan. Abi Brezilya'dan mı aldınız? Sambaya baydı ondan sonra. Hocam ilk yarı sonucu Arhavi sıfır, Derecik Spor iki.
Ya aslında
İlk yarı, ilk yarıdaki Derecik Spor'u beğendik mi?
şöyle diyeyim size, yani ikinci bölgeyle beraber öne doğru taşınan bir oyun var. Çocuklar e, çarşı hafta içi maç olduğu için çok kendilerini yormuyorlar. Doğru olanı yapıyorlar aslında. Skor da bulundu. Ben de olsam Roland'de iki sıfırla ben üç sıfırla ben maçı bitiririm ve çarşamba günkü özel idare maçına hazırlığı yaparım. O manada güzel oldu. Çocuklar birbirlerini daha iyi tanıyorlar. Araya derin toplar atıyorlar. E, neler yapabilirizin peşine gidiyorlar. E, bu da bize mutluluk veriyor tabii ki.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, şu anda yanımızda Bahri Çoban hocam var. Hocam, Derecik Spor ilk yarıda iyi miydi size göre?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Derecik Spor bu maça rotasyonla çıktı. Belli ki Eyüp Hoca'nın kafasında e, özel idare maçı var. E, dolayısıyla e, genç bir kadroyla e, ikinci bölgede baskı yaparak Arhavispor'un tek bir pozisyonu olmadığı bir ilk yarı izledik. Maçtan önce konuştuğumuz gibi Derecik bu maçın favorisiydi. Şu an itibariyle maç iki sıfır ama ikinci yarıda e, farkın artacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Güzel yaptın abi.
Bunu sapla koydum galiba. Öyle bir şey yok. Düğün müğün yok yani, haberin olsun. Oynayacağız, düğün müğün yapmayacağız yani. Oynama düğün yapmayacağız yani. Diğer rahat maçta nerede ha? Evet, evet. Korkuyor.
Aferin Abdülkadir. Aferin olsun.
Olacak devam ediyor.
Ahmet Han bırakmıyoruz ha Ahmet Han. Kerem bırakmıyoruz ha.
Ya gir içeri, gir içeri de. Ya böyle ya böyle.
Hayır, yallah biraz oraya, yallah, yallah biraz oraya. Çift aldı çocuğa ya.
Ben de oluyor bir şey. Ya ama adam anlamadım. Ne kafayı? Sıçar ayağına. Ne uzak gönder. Sıçar üstüne sokuyor.
Kaldır şu topu be.
Ne yapacağım? Uzatmaya alacaksın. Uzatmaya.
Pas verirsen
Olmadı, olmadı, olmadı. Böyle. Evet. Vur da, vur da, yapma.
Ya.
Of.
Penaltı, penaltı ya! Ya Türkçe motoru tuttu ya! Ya Yosma dışında böyle maç yönetiyorsun. Ya bizim köylü Ahmet Ağa da aynı ailesinin gibi maç yönetiyor ya. Ya vallahi işin çılgını çıkarttınız ya, ayıptır ya. Ya Yosma dışında bile senin gibi maç yönetilmez ya. Hadi. Ya sen haklısın, sorun yok ama. Sen haklısın ama sorun gerek yok.
Hayır hayır hayır. Çay elim açık oldu. Gel oğlum gel. O beyaz Gel hadi gel. Gel. Oğlum alo. Hadi gel de çıkalım. Hadi gel.
Özcan, gel oğlum.
Hadi.
Hadi kardeşim.
Hadi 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 sen de gidelim hadi.
Barış.
Barış gel bir teşekkür. Ama oyun olarak bir kontrol elimizde rakibin belki bir geçen düşürmüş olabilir. Saygı duyuyorum, bir şey demiyorum. Bu maçların hikayesi çok konuşulmaz. Aldığımız üç puandan dolayı teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık. E, gösterdiğiniz birliktelik duruşu, gösterdiğiniz samimiyetten dolayı da kutluyorum. E, Allah inşallah önümüzde galibiyet galibiyettir, bunu unutmayın. Çok daha güzel, çok daha iyi galibiyetler nasip eder diyorum. Grubumuzda çok sürpriz sonuçlar oldu. Çok daha e, konsantre olup çok daha iyilerini yapabiliriz. Buna mutlak surette hepimiz dikkat edelim. Evet, emeğinize sağlık.
Bravo beyler, bravo beyler. Bravo.
İyi abi. İyi abi. Abi elimi al. Elim kalsın. Evet, yani baktığımız zaman özel idare e, Iğdır maçı, Iğdır galip durumda şu anda. Sebat D S Karadeniz Spor'u yeniyor. Derecik üçte üç yaptı. Bayağı iyi gidiyor. Gerçekten e, beklediğimiz gibi bir sonuç oldu. E, Arhavi Spor'a da başarılar diliyoruz. Derecik Spor'un çarşamba günü özel idare maçı var. İlk yarıda da söylediğim gibi Eyüp Hoca bu maçta rotasyon yaptı. E, çarşamba günü Akyazı'da Derecik Spor özel idare maçına herkesi davet ediyorum. Güzel bir maç olacak.
Teşekkür ediyorum hocam.
Vallahi şimdi tabii biz sahanın içindeydik. Maç yeni bitti ve gruptaki skorlarla ilgili <laughs> eyvallah kaptan. Gruptaki skorlarla ilgili henüz hepsinden bilgim yok. Bir şeyler duydum ama hakim değilim henüz. Mühim olan bizim e, kazanıyor olmamız. Yani bugün oyunun kontrolü tamamen bizdeydi. Rakibimiz psikolojik olarak da ligde e, küme düşme hattında ve o mutlak surette bir erozyon yaşıyor anladığım kadarıyla. E, onlara karşı aldığımız üç puan mutlak suretle yani puansal açıdan stratejik olarak da önemli. Olay o tarafından bakıyoruz. Oyuncularımı tebrik ediyorum. E, rakibimize bundan sonraki planlarında başarılar diliyorum. Onlar için de umarım istedikleri yer e, ve plan tutar. Çünkü ben bu kulüpte e, daha önce çalıştım. Şampiyonluk yaşadıkları yıl sezon başı iki üç hafta bulunduğum lig, bulunduğum kulüp. E, ben iyi olmalarını isterim. E, harici kulübümle ilgili de gelmek istediğimiz noktalara e, varma adına vereceğimiz gayret ve çaba var. Bu maç onlardan biriydi. İstediğimizi aldık. üç puan olarak e, hanemize yazıyoruz. Ama önümüzde çok daha fazla maçlar var. Zorlu bir lig fikstürü var. Çarşamba pazar oynayacağız. Bunun altından en iyi şekilde kalkmak için de ne gerekiyorsa yapacağız. Yani tabii izleyiciler olaylara farklı bakıyor. Benim e, as oyuncu ya da yedek oyuncu tabiriyle bir kıstasım yok. Hiç böyle bakmıyorum olaylara. E, her oynayan görevini yerine en iyi şekilde getirmek zorunda. Bu kulübün çalışanı, bu kulübün e, parasını alan oyuncusu, bu kulübün antrenmanına çıkan oyuncusu, bu kulübün idmanında benim mesai harcadığım oyuncu sahaya çıktığında doğrusunu yapmak zorunda. Mazeret değil, laf değil, iş yapmak zorunda. O yüzden kimin oynadığı gibi bir derdim yok. Yani sakatlık da olabilir, ceza da olabilir. Kimin oynuyor oyna ya da oynamadığına, oynuyor olduğuna bakmadan oynayanın doğru oyunu en iyi şekilde sahaya yansıtmasını bekliyorum. Benim de beklentim bu. Şey derdim yok yani.
Teşekkür ediyorum hocam.
on bir varmış, yedek varmış, öyle o kavramla bakmıyorum.
Teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim. Saygılar.
Sağ olun.
Yani şu İkinci yarı başlayan e, süreçte tabii ki takımlar artık iyice e, can derdine düşüyorlar. Baktığınız zaman üstte kopmalar başlıyor. Ki Derecik Spor bu, bu dönemde bu süreci pozitif manada geçiriyor. İnanın e, gelecek üç hafta ile beş hafta arasında oynayacağımız maçlar aslında çok hoş, çok harika maçlar olacak. Ben tüm Trabzon taraftarlarını, tüm Derecik ahalisini bu maçlara bekliyorum. Çünkü takım çok pozitif bir ivme yakaladı. Özellikle yönetim, e, idari kesim, e, sahadaki arkadaşlar e, bu desteği bizden istiyorlar. E, İnşallah biz bu desteği verirsek takımımız e, arzu ettiğimiz gibi bu ligin çok renkli ve çok hoş takımlarından bir tanesi olacak. Ben burada hem e, sevgili başkanımıza hem yönetim kurulu üyelerine ve bu süreçte emek veren tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Niçin? Çünkü bu vadinin güzel bir takımı. E, bu vadinin ahalisi de e, takımlarını inşallah özellikle çarşamba günkü maçta yalnız bırakmayacaklar. Çok önemli bir maç var. Özel idare maçı. Bu maç e, ölüm kalım maçı değil ama e, Derecik için çok önemli bir maç, prestij maçı. Bu maçta bütün ahaliyi stada bekliyoruz inşallah. Ama dediğim gibi sezon yeni başlıyor. Lütfen Derecik Spor'u izlemeye devam edin diyorum.
Hocam teşekkür ediyoruz güzel dilekleriniz için.
Biz teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz.
Evet, e, ikinci yarıya, sezonun ikinci yarısında güzel bir başlangıç yaptık. üçte üç yaparak e, moralli bir başlangıç yaptık. E, ilk yarıda kaybettiğimiz e, puanları inşallah bu şekilde telafi ederek tekrar üst sıraları zorlayacak ve yarışın içerisinde olacağız. E, bugün Arhavi ile güzel bir maç oynadık. E, Arhavi Spor'a da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Takımımızı da tebrik ediyorum. İnşallah bundan sonra da kazanarak yolumuza devam edeceğiz.
Teşekkür ediyorum başkanım. Başarılar diliyorum.
Rica ederim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.